Yalnız kötü değil ha. Adamlar yolda beni çeviriyor. Gel diyor, kulağımı temizleyeyim. İçini gördü herhalde. Vatana millete hayırlı olsun. Yani şu 50.000 TL'ye, Türk lirasına geliyor. Gazi. <laughs> Ah, it's his first time. You are my first Sikh friend. Hepinize Jawaharlal Üniversitesi Hindistan'dan selamlar. Abi şaka bir yana üniversiteye başlamış gibi hissediyorum. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Couchsurfing'den bir arkadaşım beni kabul etti. Ben evinde kalacağım zannediyordum. O da öğrenciymiş. Üniversitenin öğrenci yurdunda bana bir işte yer verdiler. Ve üniversitenin içerisinde geziyorum. Ya iyi ki burada başlamışım bu arada. Hepsi lokal insan, kafalar pırıl pırıl. Hayat üzerine fikirleri var. Hepsi kendi işlerinde, kendi okullarında seviyeleri yüksek dereceye girmiş öğrenciler. Burada da çok şükür çok güzel başladım. Hindistan'ın beni sevdiğini düşünüyorum. Bir abim şey demişti. Hindistan seni severse kendisini de sevdirir. O yüzden zorluk çekmezsin. Sadece gerçekten akışta olmak gerekiyor. Direnmemek gerekiyor. Çünkü o davranış biçimleri onların kendilerine has. Onlar için normal olan şeyler. Biz uyum sağlamamız gerekiyor. Biz burayı değiştiremeyiz. O yüzden ben de uyum sağlamaya çalışıyorum. Hatta ilk günden biraz abartıya kaçmış <laughs> olabilirim. Dün elle yemek yemeye çalıştım. O görüntüleri de bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Bugün ikinci günüm. Şöyle bir şehre girelim. Ondan sonra şu Delhi'nin güzelliklerine bir bakalım. Bu arada <sighs> konuşurken bazen biraz zorlanıyorum. Hava kirli, tozlu. Düşünsenize bir yer için hava durumuna bakacaksınız. Delhi hava durumu yazıyorsunuz ve şey diyor. İşte tozdan dolayı açık hava aktivitelerinden, etkinliklerinden uzak durun. Hava kirliliği en tehlikeli aşamada yani. Burada bir gün geçirmek günde 50 adet sigara içmeye bedelmiş. Öyle bir yerden bahsediyorum. Bilmiyorum kamerada çok belli oluyor ama hava biraz puslu gibi. Size şöyle göstereyim. Yani böyle güneş hiç tam olarak göremedim. Hep önünde bir şey var. Ama şu yol çok güzel değil mi? Baksanıza. Gelelim Hindistan'da ulaşıma. Abi yalnız videolar falan da izledim. Burada hiç otostop çeken yok biliyor musunuz? Acaba dedim otostop çeksem nasıl olur? Ama denemek istiyorum yani. Şu Hindistan'da otostop çekmeden gitmek istemiyorum. Şu tuktuklardan zaten haberiniz vardır. Her yerde. Mesela bu abi muhtemelen taksi olabilir. Yani mototaksi. Bunların bir de beden gücüyle olanı var. Rişka diyorlar. O da böyle insanlar beden gücüyle taşıyor. Hello, but it's not taxi, right? That just hitchhiking. Ha, okay. Bak gördünüz mü abi? İlk otostopum.
I am on this.
Ha, Munirka Metro Station. Bak abi. Dakika bir gol bir. I have a YouTube channel. You wanna say hello? Yavaş yavaş gerçek Hindistan'a giriyoruz. Bro, thank you so much. Abi istasyon girişi burada. Şu sol tarafta da bir tane aslında hat satan bir yer gördüm. Olmadı oraya 2 dakika gidip bir soracağım. Hat almam lazım. Burada GSM firmaları nasıl tarife uyguluyor göreceğiz. Abi daha kahvaltı yapmadım. Can I get one? Portakallar soyulmuş.
Yine portakal suyuna başladım. He? What is this?
Juice, juice.
Little bit, okay, enough.
Sugar, this salt.
Sugar. Aha. Salt, okay. Oh. Oh. Güzel de karıştırıyor.
नहीं नहीं, ये
Thank you. By the way, can you say name? What is this? Aru. Bir tane yiyeceğim abi. Bu yağların da böyle babadan oğula devredildiği söyleniyor. Yani bu yağlar çok değişmiyormuş. <laughs> Tabii espri üzerine söylüyorlar. Burada şunların tanesi 6.7, 7 liraya yakın öyle söyleyeyim. İçinde kırmızı mercimek var. Yalnız kötü değil ha. Gerçekten. Portakal suyuyla gömeyim bunu ben. What is this bro? Panipuri. Next time, next time I will try. Yani ileride deneyeceğim. Panipuri. Şöyle bir şeyin içine koyuyor. Sonra koyuyor böyle. Kırıyor, atıyor.
20 के हो गए? 10 के हो गए?
Şimdi abi sim kart almak için bir yere geldim. Abimiz önce 800 rupiden kapı açtı. Her gün 1,5 GB internet, sınırsız konuşma Hindistan'da. Açtırmak için de bir miktar bedel falan şey yapıyorlar. Yani ben 600 rupiye kadar düştüm. Ya ola ki buralara gelirsiniz. Aslında her yere gidersiniz gidin, ufak bir pazarlık gerekiyor. 600 rupi de 200 liraya yakın ediyor. 200 liraya biraz geçiyor. Abi bakın burada da mesela şu 3500 rupi, yani 1500 liraya yakın. Hello. Hello. Abi asıl hayat burada, baksanıza. Bak abim çalışıyor. Abim hello. Herkes ekmeğinde. Havadaki baharat kokusunu çok net bir şekilde alabiliyorum. Tozla karışmış baharat kokusu. Afiyet olsun abi. Genelde böyle bir şey gördüm mü girip sorasım geliyor. Yani burası nedir diye. Abi sinirli orada, bir tartışma var. Baharan abi muhtemelen de Hinduizm'den nasibini alamamış. Ana tapınaklardan bir tanesiymiş. İnternette okuduğum kadarıyla. Ben şöyle köşeden köşeden geçeyim. Abim sakin. Kalp kırmaya gerek yok. Bak Hinduizm hoşgörüyü söyler.
क्या बोला तुम हमको कि आराम कर लो अच्छा भाई बोला ना।
Sorry. I couldn't understand. It's... Ah, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ayakkabıları çıkartmadan nereye gidiyorsun? Ayakkabıları burada çıkarıyoruz. Bu şekilde gidiyoruz. Have a nice day.
Ha, bunları alınlarına sürüyorlar. Evet, vatana millete hayırlı olsun. Şu anda burada temizlik saati olduğu için çok kalmıyorum. Dua edilen yer. Burada da suyumu doldurdum. Yapandan, vesile olandan Allah razı olsun diyerekten buradan çıkıyorum abi.
ये garlic paste.
Garlic. Döktü. Muhtemelen onu az sonra içeri koyacak. Sarımsak soslu tavuk. Abi bak şu kamış var ya, Brezilya'da içmiştim. Şeker kamışı. Bu çok güzel. Yani burada nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama ilerleyen zamanlarda denerim. Şimdi hepsini bir günde katıp katıştırmayayım. Oh. Enjoy meal. Dalları görüyorsunuz değil mi? Bunlar temas ettiği zaman toprağa ayrı bir ağaç oluyor, bir kök oluyor. Şunun muntazamlığına, şuna güzelliğine bakın. Hindistan için çok önemli bir ağaç. Bunun altında insanlar demin geldi, ekmek kırıntıları bırakanlar var, dua edenler var. Bir de bakın burada tatlı bir fare var. O da buraya konulan yiyeceklerden kendi nasibine alanı yiyor. Bakın. Hop aldı ve kaçtı. Çocukları olmayanlar bunun altında dua edip çocuklarının olacağına inanıyorlar. Böyle bir şey. Bu ağaçtan çok göreceğiz. Bu sadece bir tanesi. Daha ihtişamlıları var. Hatta şu anda adı aklımda yok ama bir tane ağaç var ki bu ağaç dünyada tek. Yani bir yerde okumuşum, 20 bin hektar alanı kaplıyor. Yani şunun altında oturdum. Bir süre izledim insanlar ne yapıyor. Gelen selam veriyor, dua ediyor, adakta bulunuyor, birkaç şey bırakıyor. Bundan bahsetmeden geçmek olmaz diye düşünüyorum. Şimdi yürümeye devam. Abi kadınlar da inşaatta çalışıyor burada bakın. Bu ablam kum taşıyor. Bakın o rişka tarzı bisikletler. Böyle yük taşıyorlar. Burada beden gücü çok fazla. İnsanlar beden gücüne ihtiyaç duyuyor. İnsanlar hayatta kalabilmek için çoğu mücadeleyi veriyor.
क्या हो सकता है मेरे ध्यान से उतर गया लेकिन।
Burada çok çeşitlilik var. Yani neden Hindistan sorusunun cevabı aslında birçok sebep olabilir. Eğer yemek konusundaysanız buranın gerçekten çok lezzetli yiyecekleri var. Ekonomiyle alakalı bir alanınıza ilginiz, ticaretiniz varsa abi burada resmen Hindistan'ın Silikon Vadisi var. İsmini şuraya yazayım. Burayla alakalı dağ, tabiat, doğa seviyorsanız o Nepal kısmına doğru, Sikkim kısmına doğru giderseniz orada birçok dağ var. Özellikle Kaşmir tarafında da aynı şekilde Hindistan Kaşmir'i tarafında birçok dağ var, tabiat var, göl var. Yani ne ararsanız var aslında. Ben gidebilirsem oralara da gideceğim. Zaten böyle mistik şeyleri seven insanların da uğrak noktası. Bir video yetmez. Takipte kalın bakalım nelerle karşılaşacağız. Şu ekmek için demek istemiyorum. Yani sonuçta ben sipariş verdim. Rahat yarım saattir falan buradayım.
Yanına şöyle bir soğan verdiler. Bir sos verdiler. Eğer Hindistan'daysanız kendi zaman diliminizden hariç buranın zaman dilimine uyacaksınız. Yani bu mecbur. Tereyağlı ekmeğim geldi. Yanına biraz sos verdiler ve soğan. Bir radyo kanalında dinlemiştim herhalde. Bir gezgine soruyorlar. Diyorlar işte gittiğin yerlerde hastalıkla alakalı işte nasıl mücadele ediyorsun? Her gittiği yerde soğan yiyormuş ve bünyesine iyi geldiğini söylüyor. Kolay hasta olmadığını söylemişti. Ben de soğanlı ekmek yiyeceğim. Hello. How are you?
Yeah, I am fine.
I am fine.
Yeah.
How much?
How much? I think 1.55.
Ha, okay. Yani şu 50.000 TL'ye, Türk lirasına geliyor.
Yeah. हाँ जी।
Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum. Eğer yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Honda'nın 125'lik SP. What is this? Can you tell me firstly?
Okay okay.
But no. Okay bro. Abi adamlar, thank you, thank you. Thank you. Abi adamlar yolda beni çeviriyor. Gel diyor, kulağımı temizleyeyim diyor. İçini gördü herhalde. Herhalde kalabalık olunca ve biraz da kir olunca muhtemelen böyle yeni bir sektör oluşmuş. Mesleğin ne? Mesela kulak temizleyicisi. Sokakta seyyar kulak temizleyiciliği yapıyorlar. An itibariyle insanların elinde abi telefon, maç izliyorlar. Muhtemelen kriket maçı. Çünkü kriket çok seviyorlar. Hatta dünyada şu anda bayağı bir iyi seviyedeler herhalde.
बोलते हैं 86 86 India.
Evet. Sorry, it's cricket.
हाँ जी sir.
The which team?
86 86 Sri Lanka, Sri Lanka, Sri Lanka.
Sri Lanka. Ha, Sri Lanka ile Hindistan maçı var şu anda.
India.
Bütün herkes izliyor abi. O kadar ilgililer. Abi insanlar an itibariyle maça daldılar ama sorry bro. Sorry. Adamın parmağını kırdım ya. Hayat durdu Hindistan'da. Şu kast sistemiyle alakalı maalesef var. Çoğu ülkede var da adı yok. Buradaki biraz daha sert. Kast sistemi eskiye göre biraz daha yumuşamış. Ama hala var diyorlar. Yani her ülkede zengin fakir arasında dünyada bu ayrım, bu makasın genişliği artıyor. Ama Hindistan'da bu biraz daha fazla. Demin çıkan araçlar, korumaları olan, şoförleri olan insanlar. Hayatın acımasızlığı mı diyeyim artık? Hayatın realitesi mi diyeyim? Adına ne dersek artık. Bu kısımda da şöyle bir şey var. Burada da böyle bir hayat var. Yani video. Okay. No, no, don't touch please. Ya burada şöyle bir handikap var. Abla mesela şey yapmıyor. Takip ediyor ve parayı verene kadar da gitmiyor yani. Darlıyorlar biraz. Demin kulak temizleyen arkadaşların uygulamasına gel bakalım. Bakın. Yeni bir sektör. Kulaklar temizleniyor. Masaj yapılıyor. Oh.
Kulak kılları da alınıyor. Gayet güzel. Abi bazen ne yaşadığımı şaşırıyorum biliyor musunuz? Abi şurada dışkı kokuyor. Hello. Abi böyle bildiğin çocuk yapışıyor yani. Düşünsenize yani günde her gün 50-60 kişi böyle size yapışıyor ve sizden para koparana kadar gitmiyor. Demin çocuğa hayır falan diyorum. Babasına hayır dedim, annesine hayır dedim. İhtiyacı olup olmama mevzusu değil. Güdümlenmişler. Yani bu şekilde yaşıyorlar. O ağaçların alt tarafında falan yaşıyorlar. O demin size bahsettiğim hayatlar işte. Yani bakın bu tarafta büyük şirketler. G20'de burada yapılmıştı bu arada. Büyük şirketler ve ön tarafında artık bu dilenciliği bir meslek haline getirmiş olan insanlar var. Ve arkadaşlar o meşhur inekler. Abi o ineğin şurasında ne var ya? Baksanıza. İneğe tapmıyorlar. İnek kutsal. Bak abla geliyor muhtemelen para isteyecek. Evet. Hello. Hello. Hemen para istiyorlar abi. Hemen. Yalnız böyle de ben yürüyerek gidiyorum ama. Adam dedi ki tuk tukla götüreyim seni dedi. 500 rupi. Ne kadar ediyor abi? 150 lira. Diyorum ki bir otostop daha mı çeksem? Hello. Abi otostop akıyor. Bir şekilde alıyorlar. Abi yoldan döndü resmen yani. Çekemedim o anı ama. Yeter ki deneyin hayatta arkadaşlar.
मैं कहता आँखों की देखी तो कहता कागज की लेखी।
Ana sincaba bakın. Jain University. Jain University.
Jawaharlal Nehru University, Delhi.
And you are in India.
Yeah.
What is this?
My religion, Sikh.
Sikh. Ah, you are Sikh. Ah, it is first time. You are my first Sikh friend. Nice to meet you. Evet, abimiz Sihk dinine mensup ve benim ilk Sikh arkadaşım.
I'm Sikh religion. So how long India? How long?
How long? 3 months I will stay there.
Now shopping?
No shopping abi, no shopping. Yeah.
Walking.
Yeah. Just walking.
Okay.
Just talk with friend. Bak, no shopping derken hemen çekti gitti. Muhtemelen alışveriş yaptıracak kişilerle de belki bir bağlantısı şey olabilir. Ekmeğin derdinde. Yollarına bakın. Düz bir memleket bura. Nereye geldim bilmiyorum ama sol tarafımda Endonezya Büyükelçiliği var. Hemen ilerisinde Delhi Polis Karakolu var. <laughs> Emniyet Amirliği. Burası da polis lojmanı. Çekmem ne kadar doğru bilmiyorum ama uzun uzun çekmiyorum. Yine banyan ağaçlarının güzelliği. Şuna baksanız abi. Baksana terledikçe yayılıyor. Bunun da enerji verdiğini, güç verdiğini söylüyorlar.
Lan oğlum. Burada kaldıkça başta tatlı bir böyle bir ağrı yapıyor yani o gürültü. Hele ki ben gibi böyle sessiz sakin yerlerden gelen insanlar için kamptan, doğadan ilk olarak kendimi teslim etmesem büyük problem. Bir müze ve kütüphanenin yanındayım. Bak maymunlara bakın. Çok güzeller ya. Hayvanlarla iç içe yaşıyor abi adamlar. Dikkat et düşersin. Abi şu hayatta zor işlerden, zor mesleklerden bir tanesi nedir desem bence Hindistan'da trafik polisi olmak.
कहता
Lan araba çarpmasın bana. Yok çarpmadı.
मैं कहता।
Ha, koşunca çarpmıyor. Burada da parkımız var efendim. Delhi Belediyesi'nin yapmış olduğu park. Bol köpüklü. Arada bir temizlerlerse güzel olur muhtemelen. Ben hala 1600'lü yıllarda yapılan Hindistan kapısını görmeye gidiyorum. Hala göremedim. Hava karardıkça Hindistan'ın trafiği de kararıyor. Sizi be, ah sizi be. Teyze şimdi uyar dedi ki öyle çok yaklaşma saldırırlar.
Abi şu maymunlara bakın.
Ben de diyorum millet niye buradan yürümüyor? Meğersem maymunlardan dolayıymış. O yüzden tıslamış. Bak saldırıyor bak. I am from Turkey.
Turkey, oh, very, very, very good city.
Yeah. Great.
Turkey.
Turkey, yes.
This is a Kurulu Osman.
Oh, Kuruluş Osman.
Oh, yeah.
Bak. Kuruluş Osman'ı bile Ottoman Empire ya.
Ertuğrul Gazi.
<laughs> Fotoğraf çekiyorlar ve burada para kazanmaya çalışıyorlar.
Yeah.
Evet, dizilerden takip etmişler Türkiye'yi. Thank you bro. Wow, wow, wow. Millet buradaymış ya. Ablalarımız lokal kıyafetleriyle ve Hindistan kapısı. Bugün gezdiğim yerde çok turist görmedim. Burası ilk turist gördüğüm yer. Netaji heykeli olarak da biliniyor. Hemen bu kapının gölgesinde, arkasında 8,5 metre yüksekliğinde bir heykel. Bu abimiz de Hindistan için savaşmış, mücadele vermiş, heykeli dikecek adammış ve dikmişler abi.
Abi akşam gezmesi de güzel. Biraz yorgunluk çökmüştü ama şimdi bu kalabalığa girince tekrardan bir ivme, bir hareket aldık. Abi yemekhanemize geldik. Bir önceki videoda da buradan bahsetmiştim. Hatta elle yedim. Sonra <laughs> kaşığımı çıkarttım. Şimdi kaşığım yok ama şunları kullanacağım. Diyorlar ki aradan kaşığı çıkartın, materyali çıkartın ve elle yiyin. Bu daha şifalı olur. Ruhunuza daha iyi gelir. Vitaminini alırsınız. Bu tarzda anlamları var. O yüzden elle yediklerini söylüyorlar. O yüzden sağ elin temiz olması gerekiyor genelde. Bu arada burası benim dinlenme yerim abi. Burada internet kaliteli, güzel çekiyor. Bu video hello, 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 hello. <laughs> YouTube channel. Yes, YouTube channel.
He's my friend.
Hello, my name is Melih. Melih. Nice to meet you. Nice to meet you.
These are all my classmates.
Same class. Ha. Yavaş yavaş videonun sonuna geleyim. Güzel, keyifli bir gün oldu benim için. Hindistan'ı gezmeye devam ediyorum. Yolculuğumuz uzun sürecek. O yüzden takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız da önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.